Tabii Gönüller Adası bu kadar karışmışken ünlüler kazanmalarına rağmen bench'te Mert'in özellikle bir huzursuzluğu var gibi geldi bana. İstiyorsanız görüntüleri kısaca bir hatırlayalım, üzerine konuşacağız.
Abi ben hastayım abi, koşamıyorum.
Sen bildin ve sen anladın, onu demiyorum.
Bırakın şu adamı bana ya bu hafta. Bir hafta ya, bir hafta. Ondan sonra alın, kim alıyorsa alsın.
Ya abi şimdi sana, sana bir söz mü dedim ben?
Abi bir hafta, bir hafta.
Haydi Ezgi.
Çok kaçırdık abi, çok boşa gitti ya.
Bir de problem yok. Biz bir sepet atıyorsun, devam ediyorsun. Atma ona. Bitmiyor, girmiyor.
Ben ben abi ikide birimi yaptım. Benim benim mesuliyet kabul etmem. Ben benden geçti abi.
Ya onun için demiyorum.
Kaçırmayın abi.
Niye öyle yapıyorsun? Ne anlamadım.
Hayır benim şeyimi söylemiyorum. Ben genel bir şey söylüyorum.
Ya abi sana, Sana ben ben de sana bir şey veriyorum. Ne var şurada? Yani hemen şey yapıyorsun.
Onu değiştiriyorum kanka zaten.
Ya, ya sonra da geç yapıyorsun. Onun için dedim. Ben kötü şey demiyoruz sana.
Geliyorsun çok yap insanlar abi. Biz geliyorsun çok yap diyor. Sen çok yap.
O yorgunluk kanka.
Böyle gidiyorsun. Ama yap abi.
Ben nefes dedim elimi kardeşim bir şey diyeceğim.
Hayır, Motive olalım diye anladın mı?
Nefes alamıyorum abi ben. Sık benim göğsümde ezik var. Ben nefes alamıyorum. Elimi
Abi o kadar geliyorsun şuraya şuraya Şurada elini kaldır yani.
Orada bitiyorum işte. Ya yok abi halim yok ya. Allah Allah yok. Kaldırıyorum.
Hadi olsun.
Bana abi, abi bir şey rica ettim.
Onu sonra
Benim, ama bir şey diyeceğim. Ben dedim ki bir hafta bana dokunmayın abi dedim ya. Bir hafta ya.
Ya abi oynama o zaman.
şu Geçsin abi şu nefesim ya.
O zaman oynama abi.
E, o sayıyı aldım. Niye oynamayayım? Alabiliyorum.
Hayır sen abi o zaman dokunma diyorsun oynuyorsun.
Hayır yani şöyle Gelmeyin.
Haydi Ezgi. Haydi Ezgi.
Hadi.
Vallahi halim yok ya.
Hadi Ezgi, Ezgi hadi, canım benim.
hadi Ezgi Hadi.
Hadi aslanım hadi.
Sakin. Haydi oyun devam ediyor.
Ya çok mu bir şey istiyorum abi? Rahatsızım. Rahatsız olduğum halde takımı yalnız bırakmamak için çıkıyorum.
her Kızıyorsun Mert. Biraz şey.
Ya abi
Büyük başarı yani.
Ona beş bitti.
sekiz sekiz iki takım. iki seçme sekiz sekiz. sekiz tane müsabaka oynandı bir seçmede. iki seçme on altı tane yarış oldu. on altı yarışta bizim beş puanımız var abi. on altıda beş almışız.
Hadi abi yeni yarışa başlıyoruz ya.
Aynen hadi gel.
Bu matematikte olmaz ya.
Matematiğe gerek yok. Yeni oyuna başlıyoruz.
Hayır abi oyun devam ediyor.
Hayır abi. ona beş Başka bir şey bakalım.
bitti. Bitti abi bitti.
Tamam,
Bak şu, şunlar bak silindirler var ya.
Doğru yapmıyorsun.
İki, iki dürüştür gönderiyoruz.
Doğru yapmıyorsun.
İki dürüştür gönderiyoruz.
Ne iki düştü? Matematik çiziyorsun burada bana.
Abi şu an
Sana niye
Ya matematiğin yeri mi şimdi?
matematiğin
E, niye kaybettik abi?
değil.
Niye kaybettik şu anda?
değil.
Ses Ses yükseltmeden.
Yeri değil.
E tamam oynayın abi.
Ya yok sen şey çiziyorsun, matematik çiziyorsun.
abi.
Abi zaten negatifi konuşmanın mantığı yok.
Aynen, Şu an üç tane oyun almak zorundayız.
Kaçta kaç kaçırdı ne yapalım şu an? İhtiyacımız olan değil ki.
Kim abi en, en iyi hisseden kim kendi?
Bakacağız abi şimdi burada.
Ben de hissediyorum abi.
Tamam abi iyi hisseden.
Hayır ben atışı, atışta iyiyse abi ben hızlı geliyorum yani. Ben de girerim.
Sen kaç yaptın? İkide bir yapmadın mı?
Yok yok ki. Ben, bana gelmedi sıra.
Sen toplamda kaç yaptın?
Bana sıra gelmedi.
Tamam sen niye üstüne alınıyorsun ki oğlum?
Ya o şey diyorum ben de.
Ama sen niye üstüne alıyorsun? Sen zaten performans birincisi olacaksın bak. Sen zaten gidiyorsun. Ama on altıda on altı oyunda on bir tane oyun kaybetmişiz.
biraz, biraz, Biraz kameraya dedim oynayalım.
Yani kan verdim sen.
Tamam.
Oğlum bak sizi var ya ikinizi ben döverim ha. Yemin ediyorum.
Hayır ya. Ondan değil.
Hadi.
Oğlum yeni bir oyun. Negatif konuşmanın bir mantığı yok.
Yok, negatif konuşmaktan bahsetmiyorum.
Ama ben Perviz'e hak veririm yani.
İyi, alacağız.
Orada yok on bir altı, on bir yedi bilmem ne. Neyin matematiği? Negatif bir muhabbet o. Şu an yeri değil yani.
Tamam abi, onun huyu o. O alıştı ona. Artık birbirimizi tanıdık yani.
Efendim bu arada haftanın performansları Perviz'i de gördüm. yirmi puanla Perviz, on üç puanla Aycan Ünlüler takımında. Ardahan dokuz puanla ve dokuz puanla Evrim de Gönüllüler takımında. Onları buradan tebrik ediyoruz diyelim. Şimdi Mert'in tartışmaları çok. Ama kısaca değerlendirmeni isteyeceğim Melisa. Şimdi Ceyhun'u seçmekle ilgili Perviz'le tartışıyor. İkide birimi yaptım, benim kafam rahat diyor, biraz daha kişisel düşünüyor. Ersin çak dedim çakmadın diye Ersin'de bir gidişatı var. Demoralize etmeye çalışıyor gibi sanki Barış'la tartışıyor ve en sonunda Perviz'i <laughs> köşeye çekiyor. Ne diyeceksin?
Ee, aslında şöyle, tamam bir rahatsızlığın var. Çıkarak kahramanını gösteriyorsun, takımına karşı hani sırtlandığını gösteriyorsun. <clears throat> Ama bench'te yaptığı negatif konuşmasıyla bunun üzerini çiziyor. Daha final oyunun var. Durum zaten şu an sıfıra sıfır, yani bire birsin. Sen de oyun kaybetmiş sayılmazsın. Ya ben bunu oyun kaybetmiş saymıyorum. Ama sen takımdaki arkadaşlarının moralini bozamazsın. Tamam, oyun bitti mi? Evet arkadaşlar, önümüzde bir final, final oyunumuz var. Ona konsantre olalım. Bu oyun kötüydü. Atışlar bize bakmadı. Sebebini adada da konuşuruz. Ama şu anda önümüzde düşmemiz gereken bir final oyunumuz var. Herkes ona konsantre olsun. Benim Mert'ten istediğim buydu. Ama kalkıp sen on bire, on altıda beş yapmışsın. Sen on birde beş, Perviz sen haftanın birincisisin. Ee, oyun alamıyorsun. Bunlar takımını down eden şeyler. O yüzden beklemediğim hareketti. Şaşırttı yani beni Mert. Aksine çünkü çok takımı ay- ayaklandırmaya çalışan bir yapısı var.
Yapısı var.
O yüzden sıfır sıfır düşünüp önümüzdeki oyuna bakalım demesi benim için daha iyi olurdu.
Özellikle bir de orada ben ikide birimi yaptım kafam rahat gibi sanki takımdan.
Yani umurunda değilmiş gibi. Hani siz ne yapıyorsanız yapın. Zaten oyunu da verdiniz. Ben üstüme düşen görevimi yaptım. Hani belki Perviz bak sen haftanın birincisiydin, sıfır çektin. Ama ben bu göğsüm ağrıyan haliyle işte ikide bir yaptım. Sizin sanki umurunuzda değilmiş gibi konuşması da hoş değildi.
Murat abi.
Şimdi burada Mert diyor ki tek teker teker gelin diyor. Yani dört kişiyle savaşıyor. on dakika içinde dört kişiyle savaştı oradan. Teker teker gelin dersin yani böyle çok karşında birileri olunca. Şimdi burada tabii Mert'in olayı şu. Mert bugüne kadar hep ben liderliği seven bir tipti ya. Ve ona liderlik konusunda rakip olabilecek kimler vardı? Sercan olabilirdi, Perviz olabilirdi, Barış, Barış olabilirdi, Ersin olabilirdi. Bu dördüne de takıştı burada. Yani şöyle, şimdi Mert bugüne kadar hep lider olacağım, hep kendi konuşuyordu ya. Mert dinlenme, dinlenilmek istenen bir tip. Yani dediklerini herkes dinlesin. Şimdi fakat diğerleri de baktılar ki bu Mert devamlı anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Diğerleri dedi ki yani Mert hep sen anlatmayacaksın, biz de buradayız dediler. Bu Mert'i rahatsız etti. Çünkü Mert öyle bir tip yani hep kendi anlatacak, dinlesinler onu filan. Şimdi bu diğer o lider vasıflı tiplerin de ortaya çıkması. Mesela Sercan hiç konuşmuyordu. Bir anda Sercan buna takışmaya başladı. Ersin zaten takışıyor. Barış takışıyor. Ee, şeyle iyiydi. Perviz'le Öyle bir takışması yoktu. Bu sefer Perviz'le de takışmaya başladı. Bu yüzden Mert rahatsız oldu. Bunların Mert'ten olan diyaloglarının Mert şimdiye kadar bunları görmediği için bir anda bir rahatsızlık geçirdi. İlerleyen günlerde bu dörtlü beşli kavga ederse şaşırma zaten.
Semih.
E, toplumda e, yani herkesin eleştirdiği e, bir durum var. Yani belirli bir grup var toplumun içinde. E, evde e, yiyecek ekmeği yok ama e, telefonların son modelleri çıkınca mağazanın önünde kuyruğa giren insan modelleri var. Yani bunlar ne biliyor musunuz? Ekmek bulamadan pasta yemeye kalkan tipler. Buradaki pasta ne? Araba. Herkes arabaya odaklanmış. Ne dokunulmazlığı düşünüyorlar, ne e, ödülleri düşünüyorlar. Bireysel performansını düşünüyor herkes. Ama sen dokunulmazlığı düşünmezsen o arabaya kadar gidemeyeceksin zaten. Ödülleri kazanamazsan karnını aç, motive olamayacaksın. Yine arabaya gidemeyeceksin. Yani birden on adım atamıyorsun. Adım adım, step by step. Şimdi burada pasta üzerinden e, pazarlık var. Pasta olarak gördüklerine karşı takımın zayıf yarışmacıları. Garanti sayı olarak gördüğü kişiler. Barış, Barış diyorum. Mert aldı Ceyhun'u, kazandı. Sonra da çıkıyor Ardahan'a yeniliyor. Diyor ki ben ikide bir yaptım, bana ne, bacak bacak üstüne atmış. Mert'le e, Parviz bir konu hakkında konuşuyorlar, tam anlayamıyoruz. Ama ben aldım şimdi sen alırsın falan filan diyor. Sonra orada zaten kapalı konuştukları için anlayamıyoruz. Arkaya çekiyor Parviz'i. Flamaların arkasında bir pısır fısır pazarlık dönüyor. Pazarlık da zaten anlıyoruz. Yine pazarlığın sonunda Mert ne diyor? Sen rahat ol diyor. Zaten diyor haftanın birincisi olacaksın. Yine o pasta pazarlığı belli. Sonra geliyoruz bu pastadan payını almak isteyenler kimler? Barış. Barış arkadaşımız ben diyordu en iyilerle oynamaya geldim. Şöyleyim böyleyim, şampiyon olmak istiyorsam en iyileri alacağım hep diyor. Ama ne tesadüf ki bugün yine Tayfun'u alıyor. Var notlar hepsi. Mert ikide birimi yaptım beni.
Bir kere Perviz'de zaten Tayfun üzerinden bir kavga başlıyor. Tayfun şey pardon Ceyhun üzerinden kavga.
Mert diyor ki ben ikide birimi aldım, umurumda değil. Elif ve Aycan arasında yine sen mi alacaksın onu ben mi alacağım, istatistik kovalıyorsun tartışması var. Yine aynı onların da bir tartışması var kadınlar arasında. Ve Sercan oyuna çıkmıyor, sakatım diyor hep. Ama dokuz dokuza gelmiş oyun. dokuz dokuzda diyor ben kendim riske atacağım. Sercan sen zaten oynamamışsın. Senin iyi olup olmadığını bilmiyoruz. Kendini bir kahraman edasıyla dokuz dokuza çıkıp takımını kurtaracak pozisyona sokuyor. Oynama oynama sonra dokuz dokuza ben çıkarım. Sercan'ın da yaptı orada yanlış. Ama herkes e, istatistiğini kovalıyor burada. Birinci olmak istiyor. Mert'in de derdi şu. Bir hafta bana dokunmayın dediği şu. E, çünkü istatistik birincisi olunca o hafta e, biraz da sessiz kaldı. S M S'de birinci oldu. Şimdi gene bunun sağlamasını yapmaya çalışıyor. Bana bulaşmayın. Sessiz kalayım ben burada. İstatistiğimi de yükselteyim. Tayf, Cemal'e şeyi alayım.
Ceyhun'u alayım, istatistiğimi yükselteyim. Bakalım yine birinci olacak mıyım? Hep bunlar hesap kitap işleri.
Bununla ilgili çok tartışmamız gerekiyor. Elif'le Aycan arasında da oyun seçme konusunda yine tartışmalar yaşanmıştı. Murat abicim, Tayfun'la ilgili ne söyleyeceksin?
Ben şimdi son sözlerimi Tayfun'la ilgili söyleyeyim. Tayfun'un bir röportajı var. Diyor ki Tayfun, işte Burak kardeşimiz var diyor. Burak kardeş diyor geliyor diyor benim yanıma geldi diyor. Çok güzel onunla muhabbet ettik konuştuk filan diyor. Bizim takımımızda diyor hiç kötü şeyler yok diyor. Onlarla diyor harikayız her şey mükemmel filan diyor. Tayfun bizde kafa yapıyor herhalde. Çok iyiyiz dediği adama üç dört gün önce yalaka dedi. Bazen bizde kafa yapıyorlar ha.
Dedi evet. Yani röportajında söyledi.
Ya sen şimdi diyorsun ki bu röportajında diyorsun ki geldi yanıma diyorsun. Çok güzel anlaşıyoruz diyorsun. Konuşuyoruz Burak'la diyorsun. Böyle harikayız filan diyorsun. Sonra röportaja gidiyorsun adama diyorsun ki Yasin'in yalakasısın sen diyorsun. Bunları ben anlamadım.